28 Eylül Pazar günü Eskişehir'deyiz. Eskişehir'de yaşıyorsan eticaret yapmak, online'dan gelir elde etmek veya evinden kazanç sağlayabileceğin bir iş fikri ilgini çekiyorsa bu toplantıyı kaçırmamanı tavsiye ediyorum. Çünkü bu toplantıda e-ticaretin en kolay haliyle tanışma fırsatını elde edeceksiniz. E-ticaretteki bütün zorlukları nasıl ortadan kaldırdığımızı, şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan ve en önemlisi ürün için sermayeye ihtiyacınız olmadan tüm bunları nasıl gerçekleştireceğinizi size adım adım anlatmış olacağız. Ve en güzeli de zaten sürekli her gün kullanmak olduğunuz sosyal medyayı nasıl kazanca dönüştüreceğinizle ilgili size çok önemli bilgiler vereceğiz, paylaşımlar yapacağız, tecrübeler paylaşacağız. Kontenjanla sınırlı olan bu toplantıda hemen şimdi yerinizi ayırtmakla ilgili lütfen bu videoyu size gönderen arkadaşımızla iletişime geçiniz ve yerinizi şimdiden garantileyiniz. 28 Eylül Pazar günü Eskişehir'de görüşmek üzere.